Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte doktor takvimi hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Hesabınızı silebilmeniz için hesabınıza giriş yapmanız ve hesap ayarlarına girmeniz gerekir. doktortakvimi.com/hesabınız/ayarlar bölümünden kullanıcı hesabımı sil en altta göreceksiniz. Ekranlarda görebildiğiniz üzere bu yere basarak hesabınızın, doktor takvimi hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.